Merhaba, bugün on beş Şubat Dünya Çocukluk Çağı Kanser Günü. Bu özel gün yalnızca hastalığı konuşmak değil, aynı zamanda toplumsal farkındalığı arttırmak için de önemli bir farkındalık günü. Bu vesileyle çocukluk çağı kanserleri konusunda bilinç oluşturmak ve Abdi İbrahim'in kanserle mücadele eden çocuklara ve ailelerine destek olan çalışmalarını konuşmak üzere Abdi İbrahim Vakfı İyilik Evi'ndeyiz. Burada iki önemli konuğumuz var. Hematoloji Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Tiraje Celkan. Hoş geldiniz. Ve Abdi İbrahim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuzcan Bülbül. Hoş geldiniz. Oğuzcan Bey, Abdi İbrahim Vakfı İyilik Evi. Neresi burası?
Abdi İbrahim Vakfı İyilik Evi Fatih'te, Cerrahpaşa ve Çapa Tıp Fakültesi'ne yakın. Neden Fatih diye düşünebilirsiniz? Çünkü Çapa ve Cerrahpaşa Tıp Fakültelerine yakın olması amacıyla burayı seçtik. İyilik Evimiz Anadolu'dan İstanbul'a kanser tedavisi görmeye gelen çocuklarımızın aileleriyle birlikte kalabilecekleri aslında bir konaklama yeri diyebilirim.
Hocam, çocukluk çağı kanserleri hakkında ne söylersiniz?
Çocukluk çağı kanserleri erişkin kanserlerinden bir kere çok farklı. Erişkin kanserlerinde yaşam süresini üç ay uzattığınız vakit başarı, ilaç başarısı çok iyi deniliyor. Ama çocuk kanserleri öyle değil. Çocuk kanserlerinde en son iki bin yirmi beş Amerikan verilerinin Ocak ayında çıkan verilerine göre çocukluk çağı kanserlerinden yaşam süresi yüzde seksen ikiye çıktı. Bu mükemmel bir şey. Yani on tane kanserli çocuktan sekiz tanesi yaşamı sizinki gibi benimki gibi bir yaşam süresine sahip olacak. Bu bizim açımızdan çok çok önemli çünkü çocukluk çağı kanserleri iyileşebilen hastalıklar. Bu, bu kere halkın gözünde işte çocuğum kanser oldu şeklindeki korkulara gitmesi lazım. Burada en önemli şey erken tanı muhakkak bizim açımızdan çok çok önemli. Çünkü erken tanı olduğu vakit aldıkları ilaç dozu çok azalıyor, süre azalıyor, yan etki azalıyor. Böylece bir çocuk kanserden kurtulduğu vakit önünde yaklaşık şu an Türkiye'de yaşam süresi yaklaşık yetmiş beş yıl. yetmiş beş yıllık bir yaşama o çocuğu hediye ediyorsunuz. Ama o yaşamda yetmiş beş yılını da kaliteli geçirebilmesi için erken tanı ve az ilaç alması lazım. Radyoterapiyi azalması lazım, ilaç dozunu azalması lazım. İşte bunun için erken tanı, erken tanı dediğimiz olay bu. Bence e, farkındalıklarımız arttı, bilinçlenmelerimiz arttı, tanı ve tedavi yöntemlerimiz arttığı için sanki hasta sayısı artmış gibi algılanıyor.
Peki insanlar erken tanıyla alakalı ne yapabilirler?
Çocukluk çağı kanserlerinin yüzde otuzunu, yani her üç çocuktan bir tanesi e, akut lösemilerdir. Lösemi bizim için çok önemli çünkü lösemilerin tedavisi de başarısı, tedavi başarısı da çok çok iyi. Ama bunun yanında çocukluk çağı kanseri dediğimiz vakit her çeşit organın, her çeşit dokunun kanseri var. İşte kaslı e, kanserleri, böbrek kanserleri, böbrek üstü bezinin kanserleri özellikle çocuklarda çok ağır gidiyor. Beze kanserleri, lenfoma dediğimiz kanserler, beyin tümörleri, bunlar hep bizim açımızdan önemli bulgularla seyreden tablolar.
Çocukların gelişmesinde herhangi bir duraklama, büyümesinde, boyatmasında, kilosunda problem ya da normalden farklı bir şey olduğu vakit hekime gitme açısından dikkatli olsunlar aileler. O zaman erken tanı çok daha rahat konuluyor.
Çocukluk çağı kanserleri konusunda yaş ve cinsiyet açısından elimizde güncel veriler neyi işaret ediyor?
Şöyle, özellikle lösemi erkeklerde birazcık daha sıktır ama öyle çok arı, belirgin bir fark açısından değil. Yaklaşık yılda Türkiye'de yaklaşık seksen beş milyona ulaştık. Baktığımız vakit dört bin beş yüz civarında çocukluk çağı kanseri yeni tanı, her yıl yeni tanı. Yaş olarak da bir takım hastalıklar farklı yaşlarda görülür. Mesela nöroblastom dediğimiz böbrek üstü bezi genellikle beş yaşın altında bizim daha fazla rastladığımız ya da lenfoma dediğimiz hastalık adolesan dönemdeki çocuklarda ya da kemik tümörleri gene adolesan hızlı büyümenin olduğu dönemlerde. Lösemi iki sekiz yaş grubunun hastalığıdır en sık o yaşta ama adolesan yaşta da görüyoruz. Bir takım hastalıklara göre retinoblastom dediğimiz göz tümörü genellikle beş yaşın altında görüyoruz. Yani hastalığın tipine bağlı olarak da görülme yaşları da bazen farklılık gösteriyor.
Erken tedavi bu yüzde seksen iki mesela daha yukarı çekebiliyor mu?
Tabii ki şöyle, erken tanı getirdiği vakit evresi daha iyi oluyor. Yani eğer cerrahi yapılabilecekse başka yere atlamamış bir tümörle uğraşıyorsunuz. O zaman tedavi başarınız çok daha iyi oluyor. Ya da erken tanıda tedavi şartlarınızın modalitelerini azaltıyorsunuz. İşte radyoterapi almıyor. Radyoterapi almadığı vakit hastanız, atıyorum bir beyin tümörlü çocuk sabah kalktığı vakit kusuyorsa erken tanıyla hemencik erken dönemde getirdiğiniz takdirde beyin tümörünü total çıkarttığınız takdirde belki beş yaşın altında ışınlama özelliğinizi öteliyorsunuz. O zaman beyin gelişmesi kötü olmadığı için çocuğun gelişmesi daha iyi oluyor. O açıdan muhakkak erken tanı konulduğu vakit tedavi başarınız da onunla çok daha ileriye çıkıyor tabii ki.
Çocukluk ve kanser iki çok zor kavram. Burada aileler hayatlarındaki en değerli şey çocukları sert bir hastalıkla yüzleşiyorlar. Onlarla ilişki kurmada, diyalog kurmada Abdi İbrahim Vakfı İyilik Evi çalışanları nasıl bir eğitimden geçiyor?
Abdi İbrahim Vakfı'nı zaten iki bin yirmi bir yılında kurduğumuzda sağlık, spor ve eğitim bizim Abdi İbrahim Vakfı'nın faaliyet konuları. Sağlık tarafının tek projesi İyilik Evi. Açıkçası bu projeyi hayata geçirirken çok düşündük, gerçekten araştırdık. Tiraje hocamızla da o dönemde zaten tanışmıştık. Detaylı bir şekilde benzer derneklerle konuştuk. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, nasıl iyi yapabiliriz? Bu içinde bulunduğumuz İyilik Evi de iki bin yirmi iki yılında Aralık ayında faaliyete geçmişti. O dönemden beri hem kendi ekibimiz ve Abdi İbrahim Vakfı'nın çalışanları özel bir eğitim alıyorlar, özel bir farkındalıkları var. Burası aynı zamanda ailelerin birbirleriyle sosyalleştiği, birbirlerine destek olduğu, bizim onlara sadece konaklama hizmeti değil aynı zamanda işte psikososyal destek sağladığımız gönüllü psikologlarımızla çeşitli etkinlikler, atölyeler yaptığımız, yani birlikte aslında çok şeyi paylaştığımız bir yer burası ama şu ana kadar gayet güzel bir şekilde yürüyor süreçlerimiz.
Ben de bir kanser survivor'ıyım. Onun için <laughs> çok rahat konuşuyorum.
E, kanser e, tanısı aldığınız vakit duvara toslamış gibi oluyorsunuz. Gerçekten çok felaket bir şey. O sırada direncinizi kaybetmemeniz ve güçlü olmanız ve çevrenizdekilerin size verdiği destek çok çok önemli. İşte o açıdan hani Nasrettin Hoca gibi bana damdan düşeni getir dediği gibi bu işten daha sizden önce tanı alanlarla konuşmak hem size yol açması açısından çok çok önemli, hem moralinizi yükseltmek açısından. Onun için burada Oğuzcan Bey'in de söylediği gibi sosyalleşmek çok önemli. Belki kaldıkları sağlanılan konaklama hizmeti kadar bir dost edinme, yani askerlik arkadaşı gibi bunlar daha sonra yıllar boyunca devam edecek arkadaşlıkların tohumları atılıyor burada. Birbirlerine çok destek oluyorlar. Yaşadıkları sıkıntılar sırasında mesela en önemli şeylerden, benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, hastanede beraber kaldığınız takdirde çıkarsınız işte bilmem kimin babası diye seslenirsiniz. O sırada belki sekiz dokuz tane baba gelir.
Hmm.
Evet.
Hastanın, yani hastanın babası değil ama hepsinin babası gelir. Şimdi böyle bir ortam olduğu vakit bütün ilgilerini ve e, emeklerini sadece çocuklarına ayırabiliyorlar. Bu çok çok güzel bir şey onlar için. Ve kendilerinde de yani hem sağlıkları açısından hastalanıyorlardı, problem çekiyorlardı. O açıdan Abdi İbrahim'in yaptığı çok çok güzel bir şey.
Ailenin ve çocuğun teşhis anından itibaren tedaviye erişim imkanı Türkiye'de ne durumda?
Gerçekten Sağlık Bakanlığımız, ben e, bu işe başladığımda doksan beş senesinde bizim vakfımız e, kurmamızın nedeni ilaca ulaşamamaktı. Ama artık Sağlık Bakanlığı gerçekten Türkiye'deki bütün ilaçlara ulaşılabiliyor ve de devletimiz bunları kanserli çocukların hepsine ücretsiz veriyor. Bu başka hiçbir ülkede olmayan bir şey. Gerçekten bu çok çok iyi bir şey. Bazen özellikle yurt dışına bağlı ilaçlarda problemler çıkıyor. İşte gümrükte kalması, ilacın devamlılığı açısından, tedavinin devamlılığı açısından problem ya da işte kur farklarından dolayı fiyatlar çok arttığı için ulaşmak ya da belli bir sınırlama getirmek zorunda kalıyor Sağlık Bakanlığı. Bir hasta yakınınız olduğu vakit tedavisine ara verilmesi kadar problemli bir şey yok. O açıdan bunlar da zorlu. O zaman Türk firmalarımıza iş düşüyor. Bizim de daha fazla üretime geçmemiz, satın almak yerine üretmemiz herhalde çok daha etkin olacaktır.
Peki Türkiye'nin en köklü ve lider ilaç firması Abdi İbrahim İlaç, kanser ilaçları konusunda kendisini geleceğimizde nasıl pozisyonluyor?
Abdi İbrahim yüz on üç yaşında, Türkiye'nin en eski ve en büyük yirmi üç yıldır kesintisiz lider olan şirketi. Dolayısıyla bu liderliğin getirdiği bir sorumluluğumuz da var. Bu bağlamda Esenyurt'ta bulunan üretim merkezimizde, yani kampüsümüzde yeni bir fabrika daha yaptık ve bu fabrikamızda onkoloji ilaçlarını da üreteceğiz. Bunun yanında yine aynı kampüsümüzün içinde Abdi Biyo tesislerimiz bulunuyor. Orada biyoteknolojik ilaçlar üretmeyi hedefliyoruz ve çok yakın zamanda, yani aslında şöyle söyleyebilirim, önümüzdeki beş yıl içinde Abdi İbrahim olarak ülkemizin ilk yerli ve milli kanser ilacını üreteceğiz biyobenzer olarak. Bu bizim için çok kritik. Ülkemiz için de bence önemli bir eşik olacak. Çünkü ilaç üretiminde, ham maddede dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi ilaç üreticileri e, yurt dışına bağlı, yurt dışından bu ham maddeyi getirip ilacı üretiyorlar, üretim yaptıkları ülkelerde. Ama biyoteknolojide biz hedefimiz hücreden itibaren bu ilaçlar üret-, üreteceğimiz için dışa bağımlılığımızı tamamen ortadan kaldırmak. Dolayısıyla Abdi İbrahim'in önümüzdeki beş yıllık dönemde hem normal, konvansiyonel onkolojik ilaçlarda hem de biyoteknolojik ilaçlarda çok önemli hedefleri var. Bu yüz on üç yıllık aslında başarı hikayesinde imza attığımız birçok ilk var. Bu da ülkemizde yeni ilkler olacak. Biz de bunu başaracağız. Bütün ekibimiz de bu yolda, bu hedef için çalışmaya devam ediyor.
Çok az ülke kendi kanser ilaçlarını üretebiliyor ve dünyada çok az ülke bu konuda dışa bağımlı değil. Özellikle ham madde konusunda. Peki kanser ilacı üretmek teknolojik ve yatırımsal olarak gerçekten çok mu zor?
Yani tabii ki her ilaç türünün kendine has zorlukları var. Onkolojik ilaçların diğerlerinden daha farklı, daha zor, daha izole, daha farklı şartlarda üretilmesi söz konusu. E tabii ki bir know-how gerektiriyor. E, dolayısıyla daha sınırlı sayıda ülkede ya da daha sınırlı sayıda firma tarafından üretiliyor olması bu nedenden kaynaklanıyor. Ama hani biyoteknoloji bu anlamda yeni bir çığır açacak diye düşünüyorum. Çünkü biyoteknoloji gene neredeyse her sene çift hanelerle büyüyor dünyada. Hani bir bölü üç biyoteknoloji, iki bölü üç kimyasal ilaçlar gibi e, düşünebilirsiniz dünya ilaç sektörünü. Ama önümüzdeki on on beş sene içinde, belki yirmi sene içinde en geç biyoteknolojinin kimyasalı yakalamasını bekliyoruz. Dolayısıyla biyoteknoloji tarafında yapılacak hamlelerle özellikle kimyasal ilaçların da tedavi etmediği endikasyonları edemediği ya da biyoteknolojik ilaçlarla tedavi etmek mümkün olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla biyoteknoloji bize bu eşiği atlama, yani onkoloji tarafında, kimyasal onkolojik ilaçlar tarafında yani binemediğimiz trene binme imkanı verecek diye düşünüyorum.
Kanser tedavisi gören bir çocuğun tüm tıbbi çözümler dışında neye ihtiyacı var?
Psikolojik desteğe ihtiyacı var. Evinden uzak, odasından uzak, arkadaşından uzak, okulundan uzak. En ihtiyacı olduğu şey moral oluyor. Bu sadece çocuğun değil, ailenin de ihtiyacı oluyor. Onun için onların desteği, yani moralinin yüksek tutulması çok çok önemli bir şey. Bu, bu açıdan da psikolojik destek, işte psikolojik yardım burada çok çok önem kazanıyor.
İyilik evinde çocuklar ve aileler konaklama dışında ne tür destekler alabiliyorlar?
Tiraje hocamızın da dediği gibi biz de aslında tam olarak bu noktada daha farklı neler yapabiliriz diye düşündük ilk burayı açmayı planlarken. Çocuklarımıza psikolojik destek, ailelerine psikolojik destek, aynı şekilde yine burada bir öğretmenimiz mevcut. Çocuklarımız hocamızın dediği gibi okulundan ve arkadaşlarından uzak. Evet, burada belki arkadaşlarla birlikteler ama en azından eğitimde de onlara ufak da olsa bir desteğimiz olması adına hem öğretmenimiz atölyeler, etkinlikler yapıyor hem de aileleriyle de yapıyoruz ama çocuklarımızla esas olarak yapıyoruz ve onların aynı zamanda eğitim tarafında da destek olmaya gayret ediyoruz ki en azından hayata döndüklerinde Aa evet yani çok geride kalmadım, evet ufak tefek tabii ki aksaklıklar olabilir ama hiç değilse biz az da olsa daha seyrek de olsa seviyesi eğitimlerinde devam etmeleri için gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla hem psikolojik tarafta hem moral tarafında hem de eğitim tarafında onlara burada destek olmaya çalışıyoruz.
Şimdiye kadar kaç çocuklu aile Abdi İbrahim Vakfı İyilik Evi'nde konakladı?
Yani şöyle yüzlerce konakladı diyebilirim. E, vakfımızın on sekiz odası var ve kırk beş kişi aynı anda kalabiliyor. iki bin yirmi iki Aralık ayından beri oldukça yüksek bir doluluk oranıyla e, devam ediyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi yüzlerce çocuğumuza hizmet e, verdik burada.
Yaşam ağacımıza bakabilirsiniz.
İyilik Evi için sıradaki adımlar, planlar nelerdir?
E şöyle düşünüyoruz, İyilik Evi sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Bu bizim en önemli vakfımızdaki projelerimizden bir tanesi. Bunun için farklı şehirlere ya da İstanbul'un Anadolu yakasında hani değerlendirmeler yaptık, hocalarımızla görüşüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, şunu söyleyebilirim ki iyilik evlerinin sayısını artırmak Abdi İbrahim Vakfı'nın en önemli hedeflerinden ve projelerinden.
Abdi İbrahim Vakfı'nın genel amacı nedir? Yani İyilik Evi dışındaki faaliyetleri ve planları bize biraz bahseder misiniz?
Bizi mutlu eden, karşılığını gördüğümüz e, projelere de imza attık. Bunlardan bir tanesi bizim vakfımızın üç tane aslında ana faaliyet konusu var. Bunlar eğitim, sağlık ve spor. Spor tarafında Cesur Kulaçlar diye bir projemiz var. Orada da Down sendromlu çocuklara yüzme öğretiyoruz. Dolayısıyla yüzme Abdi İbrahim'in aslında sahiplendiği alanlardan bir tanesi. Bunu aslında vakfa da taşıdık ve Down sendromlu çocuklarımız ki onların kas ve vücut yapısına en uygun spor, en az sürtünmenin ve en az zorlanmanın olduğu yüzme sporu. Yani bu kanıtlanmış bir gerçek. Dolayısıyla Cesur Kulaçlar projemiz var. Okul Destek Derneği ile birlikte yaptığımız oda projemiz var. Bu da deprem bölgesindeki orta sonda okuyan çocuklarımızın sınavlara hazırladığımız, onlara en azından yaşadıkları sıkıntılar arasında eğitimde fırsat eşitliği yaratmaya çalıştığımız bir e, projemiz var. Onun da dışında yüz yirmi iki tane bursiyerimiz oldu bugüne kadar. Bunların da yüzde yetmiş ikisi kız. Üniversite, master ve doktora da sadece biyoteknoloji, moleküler biyoloji ve genetik alanında okuyan öğrencilere verdiğimiz burslar var. Dolayısıyla belki kuruluşundan itibaren şurada işte üç sene gibi bir vakit geçti ama Abdi İbrahim Vakfı aslında önemli projelere imza atmaya devam ediyor diyebilirim. Ben Abdi İbrahim'in aslında sürdürülebilirlik stratejisinden biraz bahsetmek istiyorum ki bugün bu Abdi İbrahim İyilik Evi de aslında bu büyük stratejinin bir parçası. Bizim HEAL iki bin elli adını verdiğimiz bir sürdürülebilirlik stratejimiz var. Bunun altında aslında insanın geleceği, ekosistemin geleceği ve işimizin geleceğini üç başlıkta takip ediyoruz. Bütün şirket olarak yaptığımız toplumsal yatırımlar aslında insanın geleceği başlığı altında. Ve bunun altında spor var. Aslında vakıfla biraz benziyor konuları. Sporumuz var. Gençlerde bilim farkındalığı var. Az önce bahsettiğim gibi özellikle lise çağındaki ve devlet okullarında okuyan, Anadolu liseleri ve fen liselerinde okuyan parlak çocuklarımızı yönlendirmek istediğimiz biyoteknoloji alanı ile ilgili olarak yaptığımız bir program bu. Onun dışında gönüllülük aktivitelerimiz var ve onun dışında da DOZ programımız var. Belki biraz DOZ programından bahsedebilirim. DOZ programımız da Abdi İbrahim'i aslında sosyal inovasyon alanında faaliyet gösteren fikir sahibi kişilerle veya startuplarla, onların bulunduğu ekosistemle Abdi İbrahim'i biraz daha iç içe sokmak. Bu sene üçüncü yılımızdayız DOZ programında. Ve gerçekten inanılmaz fikirler, inanılmaz şirketler ve inanılmaz kişiler tanıyoruz. Bu bizi aynı zamanda Acayip de umutlandırıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde özellikle sürdürülebilirlik tarafında ve düşük karbonlu ambalaj tarafında sürprizlerimiz olacak. Dolayısıyla biz DOZ programından, DOZ programının katılımcılarından çok mutluyuz ve dediğim gibi bizi özellikle sürdürülebilirlikte yaşadığımız zorlukları aşmamızı sağlayacak harika fikirler geliyor. Bir de bu insanın geleceği tarafında vakıf var. Aslında beş tane başlığımız var. Vakıfta bunların beşincisi, evet vakfın da eğitim, sağlık, spor. Dolayısıyla biraz birbirine çakışıyor gibi ya da aynı konular gibi. Evet, bunu bilinçli olarak zaten bu şekilde tasarladık. Ama hani vakfın tamamen amacı ve olaylara bakış açısı farklı. Şirketin altında, Heal iki bin ellinin altında yaptığımız faaliyetler tabii ki biraz daha farklı. Ama bir bütün olarak aslında bir stratejinin parçası olarak hareket ediyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Çocukluk çağını kanserini tedavi edilebilir bir hastalık olarak kabul etsinler. İnsanın çocuğunun hasta olması kadar zor bir şey yok ama her şey bitmiş gözüyle başlamamak, daima morallerini yüksek tutmak bence çok çok önemli. Ama çocuklarla konuşsunlar aileler. Anlattığınız takdirde kan almanın ne kadar zor olduğunu, tedavinin ne kadar zor olduğunu bilseniz bile çocuğu hazırlayaraktan giderlerse çok daha anlayışlı, çok daha uyumlu çocuklar olabilir. Onun için onu geçici bir süre hayatlarını, hiçbirimizin hayatı güllük gülistanlık değil. Herkesin hayatında yokuşlar inilir, yokuşlar çıkılır. Ama bunu inanın kanser tedavisi almış çocukların olgunlaşması, hayata bakışı, bir damla çiş yapmanın ne kadar değerli olduğunu öğrenerekten çıktıkları için çok daha başarılı, hayat başarısı çok daha yüksek çocuklar oluyorlar. Onun için hiçbir zaman morallerini bozmasınlar. Ben Abdi İbrahim'e teşekkür etmek istiyorum. Onu da burada vurgulamak istiyorum. Sadece kar gütmeden çocukları düşünerek ve böyle güzel projelere ön ayak olduğu için.
on beş Şubat Dünya Çocukluk Çağı Kanser Günü bugün. Hematoloji Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Tiraje Celkan'ı ağırladık. Abdi İbrahim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuzcan Bülbül'ü ağırladık. Her ikinize de çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma kansere karşı güçlü olduğumuzu anlayarak kapatıyorum bu kaydı. Çok mutluyum bunun için. Çok teşekkürler. İyi günler.